Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Happy Wheels oynayacağız. Hmm, ne oynayalım? Bunu oynayalım. Bunun ismi Muzaffer Dayı olsun. Allah! Aa, Muzaffer Dayı'nın çocuğu var. Muzaffer Dayı R, R, R. Kıza bak kıza. Tam, tam bir Muzaffer. <coughs> Öldü. Bu ne? Allah dur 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 dur. Muzaffer dayı. Ne oluyor? Muzaffer dayı bu ne bu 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 bu. Ne oldu hakkında zerre fikrim yok. Muzaffer dayı ne, ne oluyor burada? Aa gitti. Çocuğu gitti. Muzaffer dayının ço çocuğunun ismi olsun. Ne olsun? Küçük. Küçük. Allah. Tamam, Muzaffer dayıdan çıkıyorum. Ne oynayalım bunu? Bu. Remziye olsun bunun ismi. Remziye kız ismi. Remzi olsun bu da bu dayının ismi. Remzi dayı sen neden çiftliktesin? Remziye dayı ne yapıyorlar sana? Rokete gücü ko... Kafanı kıracaksın Remzi dayı. Allah Remzi Remzi dayı. Bunda oku bir şey tutma. Ne oluyor? Remzi dayı iyi misin? Remzi dayı.
Hı, hı. Hocam Remzi dayı manyak. Bir insan neden ara tekerlekli... Dedem yine şovlarda. <laughs> Bir insan neden arabasına tekerlekli şey taktırsın ki? <laughs> Hayır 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 hayır. Ha. Remzi dayı. Belki de level birden başlamalıyımdır. Var robot. Üstad reklamlar çıkılmıyor sanırım. Happy Wheels reklam içeriyor mu ya? Remzi dayı söyle şunları da sağlam lamba yaptırsınlar. Allah! Remzi dayı bana burada ne olduğunu söyleyebilir misin? Allah! Remzi dayı neden hava yolunda şeyler düşüyor? Gel kaçamıyorum. Kalp nakli. Asansörlere alerjim varmış dayı. Ba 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 ba. Tövbe ya. Remzi dayı. Remzi dayı öyle bilmiyoruz. Allah. Tamam, hiç jetpack kullanmam ben de. Ama burada kullanacağız. <laughs> Kafana değil. Ya Rabbi dur. Dur geçeceğim geçeceğim. Roket gücü. Aha geçtim. Dur geri gitme. Geçilmiyor, duvar var.
Dur binme öyle. Dur dede dede binme öyle. Allah Allah. Ya senin nere kafan durmadan kapıyor. Ne? Bunun şeyle oynayalım. Level bir. Bu, bu teyzenin bir ismi olsun. Ne olsun? Şey olsun bu da. Bu teyzeye isim bulmaya çalışıyorum. Ya bu oyun bir aralar popülerdi ya. Going Ball. Remziye teyze olsun bunun ismi. Sen de Remzi'den başka isim bulmuyorsun diyeceksin. Ne olsun bu? Bu teyzenin ismi. Hmm. Ben kendim çıkarım ya. Aa, kardeşim zıpla diyorsun. Nereye diyor? Matruşka teyze olsun. Aklıma işim gelmedi. Nasıl bir duvarsın? Alışveriş marketinde. Ve sağlıyorum. Matruşka teyze. Teyzecim. Teyze, teyzecim. Teyzecim. Tamam ben de o zaman po Pogo oynarım. Allah dur, ben bunu biraz oynamıştım. Mayını az önce Pogo ile bastı. Orada geçene döner ısmarlayacağım. <laughs> Allah. Pogo gücü. Yeah. Pogocu Ahmet. Yok. Pogocu ne oldu? Pogocu Muzaffer. Muz çekti. Yabli, yabli. Allah. Mayına oturdum. Dur, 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 dur. Bir saniye. Ya kalbim geldi. Ya ben oradan geçebilene döner ısmarlayacaktım. Ya Allah. Bir saniye. Allah. Allah. Akşama etlik insanımızı. Çok mu şey istiyorum? Bir etlik insan. Siz hiç yanlışlıkla dikenle sevgili olmadınız. Kafası gelemez. Dön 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 dön. Hadi bit artık. Bit yoksa darbukayla kafanı şişireyim. Tehditkar. Tehditkar. Ama dur dur dur. Hiya. Kafa vuruşu. Bu Pogo'yu çözdü. Pogo'ya çarptı. Hi. Hiya. Pogo uçuşu. Paganı altına vereceksin. Paga. Ne diyorum ya ben? Tonzolları öküz taklidi yapan. Hayır. Huh. Allah. Takla. Allah dur dur bu. Pogocu dayı. Muzaffer dayı. Muzaffer dayı. Bak muzla affetmiyorlar. Ölmedim, yaşıyor. Dur bir saniye Duvar Bey. Pogom gitti. Allah dur level iki. Hı. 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 Allah. Hayır hayır.
Uçuyorum. Ya. Ya. Allah. Yanmadım, bitmedim, kül olmadı. Esprinin vakti değil. Burada neden ölmüyorum ya? Hayır, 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 hayır. Duvar Bey sizi parmakla her yerim dikene girdi. Neden ayağım dikene girmedi? Hmm. Hmm. Takla, taklacı mülayim. Taklacı güvercin falan yalan. Taklacı mülayim. Tamam oyun. Üsttekiler sandalyeyle kol bastı yapıyor, oynuyor galiba. Buraya da kardeşim bir sağa bir sola, bir sağa bir sola çekiyorsun. Nereden anlıyorum? Çünkü yukarıda düz. on dört dakika olmuş. Ya ha ha. Hı, ha, ha. Belim koptu. Ne yapıyorsun? Oyunun müziği takıldı. Tohat dedi, çok sıcak. Allah! Pogum şekil, önümden çekilme. Ha. Muzaffer dayı. Muzaffer. Ben Remzi dayıyı özledim. Bu ne? Select karakter var. Aa, karakterimizi... Bu, bu ne? Bunlarla oynadık. Bu bu Muzaffer dayı. Bunlar öndeki adam ne olsun? Öndeki adamın ismi Mahmut olsun. Arkadaki kızın ismi ne olsun ya?
Arkada kızı söylemeyeceğim. Bu bu neydi? Bunun adı neydi? Matrukka teyze. Buna bulmamıştık. Tamam, ben hangi karakter seçeyim? Ben ben buna ne diyelim? Ben Murat abiyle gideceğim. Murat diyelim. Arkada mayın var, görmedim sanma. Ne oluyor ya? Be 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 be. Şovlar gayet. Kafa bölücü bin beş yüzü istiyorsanız lütfen Emre sihir koyun. Ne? Ani fren. Ani fren kırıcı kafa bin beş yüz. Hayır, çocuğum gitti. Kolum gitti ama fark edilmiyor. Kaç, fark etmedi. O Fırat'ın F'si mi? Kırıldı. Yarım F. Allah, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oh, kol atışı. Bapara. Tamam. Bunu bitirmemiz lazım. Tamam dur. Asansör. Çık yukarı. Dur. Allah Allah, kaskım. Değmez. Kafam tekerleğe girdi. Ne yapıyorum ben? Atla. Restart level. Allah dur. Bu çocuğun ismi Bay Çocuk olsun. Yeet. Bak ön kaldırdım. Huba. Bak ön kaldırdım mı ya? Ön kaldırmadım. Ön kaldıracağım. Arka kaldırabiliyor musunuz? Zehe. Allah. Ne yapıyor? Oh. Stop. Okay.
Happy Wheels. Happy Killers. Hayır. Orada stop dedi ama. Ne ya? Game of Sultans. Sultanların oyunu galiba. Burası ev mi yoksa bir laboratuvar mı? Remzi dayı ile girdiğimiz... Dur biz... Biraz size Remzi dayı'yı tanıtmış mıydım hatırlamıyorum. Allah dur, orası bir yere gitmiyor. Hayır, çocuğum gitti. Çocuğumun dedi bay çocuk. R, r, r. Genellikle bay çocuk burada giderdi. Okey. Löp. Allah. Allah. Stop, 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 stop. Kırdın. Allah, bacağını nasıl kırıyorsun? Hadi beraber biz bacağını sık. Hay yarabbim. Sıktı. Bay çocuk bak, sakın koltuğundan ayrılma. Ama sen de haklısın. Babam uçur bay çocuk. Damn it. Ah. Kollarım koptu. Çocuğumu ama hala tutuyorum. Çocuğumu ezmek istemiyorum. Çocuğuma ne yapıyorum? Allah, hadi bakayım. Hayır, duramıyor. Damn it. Stop.
Win win win. Aha aha aha. Böyle win mi? Le, stage üçe geldik. Ya bir de orada gülücük çıkardı ya. Allah! Ödüm koptu. Bay çocuk nerede? Ha bay çocuk, bay çocuk. Ne diyordu? Slow mu? What? Evet arkadaşlar, bu bölümü de bitirelim. Bay çocuk size veda edecekmiş. Bay çocuk gitti ama. Allah! Ne yapıyorsun? Zıplat beni uzaya. Ne diyorum ya ben? Bay çocuk gel bay çocuk. Bay çocuksuz ben yapamam. No to the slow. <laughs> Yavaş gittim ki abi. Ne yapıyorsun? Bay çocuk. Devam et. Dur. Gençler, Batman mi Spider-Man mi, bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de kendi kararımı yazacağım. Spider-Man. Benimki Spider-Man. O ben sana içine mi gir dedim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ahmet abi öldü. İşi... Aha çocuk.
Kurtaracağım, kurtaracağım, kurtaracağım. Geri git, geri, geri, geri. Evet arkadaşlar. Tı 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 tı. Yeah. Aynı zamanda Bay Çocuk da oynuyor.
Evet arkadaşlar, videomuzu
Şey gibi oldu ya.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.